Kamuran'ın Mutfağı kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir tarifim var. Trileçe yaptık. Bakalım nasıl yaptık ve gerekli olan malzemeler neler arkadaşlar. Hemen yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, trileçemizin yapımı için o üstündeki görüntü için ilk başta şeker eriteceğiz. Hemen ocağımın altını açayım. Bir su bardağı toz şekerimizi arkadaşlar güzelce ne atıyoruz içine hiçbir şey eklemeden. Güzelce ne attım. O kendi kendini böyle salacak, sıvı kıvam almaya başladığında geleceğim. Evet arkadaşlar, kendini salmaya başladı. Bu sırada hafiften böyle karıştırmaya başlıyoruz ki yanmasın. Evet arkadaşlar, şekerimizi güzelce erittim. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağımızı içine atıyoruz ve karıştırıyoruz. Bunu arkadaşlar tamamen erittikten sonra karamel sosumuz için şöyle biraz daha eriteyim. Evet, çok güzel bir kıvam aldı. Şöyle. Evet arkadaşlar, tereyağımızı da güzelce içine attık ve e, erittik. Şimdi içine arkadaşlar bir paket krem şanti atıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar bir paket kremanın hepsini attım. Kremanın hepsini attıktan sonra arkadaşlar şöyle e, şekerimiz katılaşacak. Sakın korkmayın, çöpe atmayın. Bu e, krema ısındıkça kendisi arkadaşlar bu topaklığı gidecek. Güzelce ne eriyecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, çok güzel bir kıvam almaya başladı. Şimdi altını kapattım. Çok az bir şey böyle dinlendirip başka bir kaba alacağım arkadaşlar bunu soğumasının için. Arkadaşlar şimdi kekimizi yapmaya geçiyoruz. Gerekli olan malzemelerimiz dört yumurta, iki vanilin ve bir kabartma tozu arkadaşlar. Ve biraz süt. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Yumurtalarımı güzelce kırıyorum. Dördünü de sarısını beyazını ayırmadan arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dört tane yumurtamı kırdım. Üstüne bir su bardağı toz şekerimi ekliyorum. İsteğe bağlı bir buçuk veya iki bardak da şeker koyabilirsiniz. Mikserle arkadaşlar merenk kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, tam bir merenk kıvamını aldı. Şöyle hemen ayırıyorum çırpacaklarını. Evet arkadaşlar, güzelce çırptıktan sonra bir su bardağı unumuzu güzelce koyuyoruz. Ve içine arkadaşlar bir paket kabartma tozuyla iki paket şekerli vanilini ekliyoruz. İyicene Castella kekteki gibi alttan üste alttan üste hiçbir şekilde köpürtmeden elimizle çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen çırpmaya geçelim. Şu şekilde. Tamamıyla unu eritene kadar arkadaşlar alttan üste alttan üste karıştırıyoruz. Bu arada Türkan Yellowstone. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir kek hamuru elde ettik. Şimdi bunu güzelce ne, e, önceden yağladığım borcamımın içine koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi güzelce kabıma koydum. Ee, bunu yüz seksen derecelik fırınımda bir saat pişirmeye bırakacağım. Üstü pembeleşince çıkartacağım arkadaşlar. Tamamıyla size kalmış o da. Ee, üstünü pembeleşmeye yakın mı seversiniz, kızarmış mı seversiniz onu bilemediğim için e, pembeleşmesi tam bir saat alıyor, onu da söyleyeyim. Ona göre siz ayarlarsınız arkadaşlar. Şimdi bunu fırınıma koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, fırından çıkardım. bir saat yüz seksen derecelik fırınında pişti. Şimdi bir kürdan yardımıyla üstüne arkadaşlar delikler açacağım. Rastgele. Sadece daha çabuk soğuması ve sütü üstüne yapacağımız şekerli sütü, şerbeti emmesi için. Evet arkadaşlar, şimdi kekimizin üstü için e, krem şanti yapacağız. Nasıl yapacağız derseniz bir buçuk e, çay bardağıyla süt koyuyoruz arkadaşlar ilk başta. Bir, şu da buçuk, etti bir buçuk.
Şimdi krem şantiden koyuyoruz. Ve mikserle çırpmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, krem şantimiz güzelce oldu. Şimdi bunu buzdolabına soğumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, kekimiz için şerbet hazırlayacağız. Bir paket krema. Evet arkadaşlar, bunun üstüne e, üç yemek kaşığı şeker. bir, iki, üç ve bunun üstüne arkadaşlar üç yemek kaşığı, şey, üç su bardağı süt. bir, iki ve üç. Ve bir çırpma teli yardımıyla güzelce çırpıp dolabımıza atıyoruz soğuması için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzelce ne, e, kekimiz soğudu. Şimdi üstüne yaptığımız sütlü şerbetten dökeceğiz arkadaşlar. Her yerini güzelce ne ıslatacağız. Hepsini dökeceğim ben. Hepsini döküp geliyorum. Evet arkadaşlar, güzelce sütünü çekti. Üstünde kalanı sadece arkadaşlar kreması. Hemen krem şantimden koyup her yerine yayıyorum. Ve geliyorum. Evet arkadaşlar, güzelce yaydım. Ee, dibinde krem şanti bıraktım şöyle şu kadar. Arkadaşlar, o da üstünü süslemek için. Şimdilik e, hazırladığımız soğuyan karamel sosunu üstüne döküyorum. Yoğunluğu tam olarak şu kıvamda. Çok güzel gözüküyor.
Evet arkadaşlar, şimdi trileçenin olmazsa olmazı süslemesine geçelim. Şimdi arkadaşlar hemen desenini yapmaya geçeyim. Mükemmel duruyor. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber trileçe yaptık. Tadı efsane gözüküyor. Hemen yememek için kendimi zor tutuyorum. <laughs> Bunu arkadaşlar bir gün bekletirseniz daha güzel olduğunu söylüyorlar. Ancak bence anında yediğinizde de çok güzel bir tarif olacak. Ee, bir gün buzdolabında bekletirseniz arkadaşlar sütünü, kek sütünü çektiği için kremasını da çekecek. Üstündeki o karamel sosunu da çekecek. Hemen bence tüketebilirsiniz. Bir sakıncası yoktur. Ee, şimdiden hepinize afiyet olsun arkadaşlar. Aşağıdan beğenip yorum yapmayı unutmayın.